Argivit sunar.
Merhaba, ben Ayşe Yazıcı, Uluslararası İlk Yardım Eğitmeniyim. Evde cansız birini bulduğumuzda, daha doğrusu hareket etmeyen biriyle karşılaştığımızda ne yapmamız gerektiğiyle ilgili konuşuyor olacağız. Kişinin çocuk veya yetişkin olması fark etmeksizin öncelikle bilinç bozukluğunun yani hareketsizliğinin nedenine bir bakmak gerekiyor. Bu da sesli veya fiziksel uyaranla gerçekleşir. Kişinin yanına geldiğimizde yüzüne bakarak iyi misin, iyi misin diye seslendiğimizde bir tepki veriyorsa ya da buna tepki vermiyor ama omuz bölgesinden derince bir ağrı gönderdiğimizde vücutta kasılmalar gerçekleşiyorsa biz buna bayılma adını veriyoruz. Ne demek bayılma? Kısa süreli geçici bilinç kaybı demektir. Beyne giden kan akışının azalmasıdır. Böyle birini gördüğümüzde mutlaka ona ambulansı çağırıp bekleyeceğimiz dönemde ayaklarını ortalama 20-30 santim yukarıya kaldırarak beklememiz gerekiyor. Peki ne zaman ambulansı aramalıyım? Kişiyi yerde cansız gördüğümde ambulans araması başlamaz. Kişinin fiziksel durumunu belirledikten sonra ambulans aramasını gerçekleştiriyoruz. Yani seslendim, tepki verdi veya seslendim tepki vermedi, fiziksel uyaranı gönderdiğimde tepki verdi. Hemen ayaklarını 25-30 santim kaldırdım, dönüp ambulansa haber verdim ve hastamın asla yanından ayrılmadım. Ancak sesli veya fiziksel uyarana herhangi bir cevap vermiyorsa durum bayılmanın çok çok ötesinde bizim koma adını verdiğimiz bir durumdur. Ne demek koma? Kişinin dış bütün uyaranlara karşı tüm tepkilerinin bittiği, yutkunma refleksinin dahi zor gerçekleştirdiği, hatta ve hatta kişinin altına kaçırdığı durumlara biz koma adını veriyoruz. Komada kişi nefes alır ama durum kritiktir. Bir an önce ambulansla olan bağlantı kurulmalıdır. Yine ambulansa haber vermeden önce yan yatış adını verdiğimiz, diğer ismiyle iyileşme, diğer ismiyle koma pozisyonunu aldıktan sonra yine 112 ile olan iletişimi kurmak gerekiyor. Peki ben 112 aradığımda hangi bilgileri vereceğim? Eğer kişinin bilinç kontrolünü yapmadan 112'yi ararsam, bana sorulduğunda hangi durumda olduğu ile ilgili bir bilgi veremeyeceğim için boşu boşuna onları telefonda bekletmiş olurum. Kişinin bilgilerini edindim, 112 aramasını gerçekleştirdim, kişinin bilinç durumuyla ilgili bilgiyle başladım ve telefondaki sağlık personelinin beni yönlendirmesiyle birlikte müdahaleye devam ederim. Unutmayalım, hastalarımızı asla ve asla yalnız bırakmamalıyız ta ki sağlık personeli gelip hastayı sizden teslim alıncaya kadar.
Argivit sundu.